Siz ne yapıyorsunuz lan?
Lemonhota. Şimdi ben ne izlemedim burada? 17 izleyeceğim galiba, doğru mu? 17 izlemedim. 18'de çıkmış gibi düşündüm. İyi seyirler diliyorum. Bir hafta rötarlı.
Oh hadi. Hadi ben yayın yapacağım.
İzletiyorum.
Hadi ben yayın yapacağım. Dur lan sana.
Ya size şey anlatacağım. Şimdi Tuğkan'a gittik, tamam mı? Sayna ile eve gireceğiz. Sayna birden panik yapmaya başladı. Eyşan korku lan dedim, hani yani Eyşan hiç böyle saldırgan bir köpek olarak anlatmıyorlar ki. Hani gayet de böyle sevimli köpek anlattım. Sayna beni gerdi. Ayağımda böyle topuklu ayakkabılar var. Neyse açtık kapıyı abi. Tabii zile basınca bahçeden koştur koştur gelmeye başladı Eyşan. Ayağımda şöyle topuklu ayakkabı var. Bak boyutu aynen şöyle topuklu ayakkabının. Eyşan üstüme bir atladı. Lan düşeceğim. Neyse seviyorum seviyorum geldi, bacaklarımı şapır şupur yaladı maladı. Pek tatlı eşek ya. Çok şekermiş.
Oh fucking game on.
İyi ki düşmedim valla.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil, o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Hemen 45'e atlıyoruz.
Want to get the best CSGO skins?
Atlayamıyoruz.
Benim de öyle askerlik anılarım şeydi.
<laughs> Ekibi.
Neden?
Kedi kulaklarıyla alakalı lütfen ona bir edit yapın.
Neden?
Eğer sokakta böyle dans eden birini görürseniz hemen kaçın. Bu videolar sosyal medyada çok ünlü oldu. Onlarca insan sokakta bu şekilde dans eden ürkütücü kişiler gördüğünü söyledi. Bu durum ilk gördüğünüzde normal gibi gelebilir. Ama bu insanın dans etmesi için ne arkada bir şarkı var ne de çevresinde herhangi bir insan var.
Neden?
Şöyle bir karar aldım ben bugün.
Neden?
Artık spora başlıyorum. Sağlıklı beslenmeye başlıyorum. Sağlıklı bir uyku düzeni yapıyorum.
Bu ben.
Vallahi ben de.
Net ben ya.
Neden?
You look lonely. I can fix that.
Al lan eski koltuğum lan.
Ne oluyor lan? Vladimir Putin sandım ha.
<laughs> Vladimir. Bana niye oyun editi yapmıyor lan?
Neden mum yanıyor her yerde?
Bir tane Elraenn var, şey bana bok atmış da göbeğiyle böyle oturuyor izliyor falan.
Bir erkek bulabilirsen hani.
Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Bugün karşınıza <laughs> Kratos olarak çıkmayı tercih ettim.
Beyza ben sana hoş geldin.
Neden?
Evet yapan yok, niye yapmıyorlar? Ben de oyun oynuyorum.
Karabasan mı neydi? Uçanlarla bir savaşırdım var ya.
Şimdi McDonald's, pardon Burger McDonald's'tan daha ağır değil mi aslında? Bir tık daha ağır tabii.
Hayır, burger ağır.
Daha doyurucu diyelim. Ay kardeşim benim ya.
Nasıl araya giriyor?
Sponsor olunca.
Evet, ya McDonald's bu arada çok iyi ya.
Kimin ruhunu kimden çekiyor? Kardeşim bizim ruhumuzu zamanında sömürdüler.
Ah lan.
Bana pek bir şey kalmaz.
Ah lan. Kakül kes kışa. Kışın keserim.
Neden?
Senin amına koyayım. Mehmetçim. Kardeşim yayını kapat çık. Bak hiç ağzımda bozmayayım. Ne kadar saygısız bir insansın sen ya. Ahlaksız herif. Ya siktir git, 2 gün sonra bozacaksın amına koyayım. Şeyma. Bak. Sik sik anten anten konuşma. Şeyma meyma diyorsun bak. Ağzımı da bozmak istemiyorum. Yarrak kafası. Niye küfür ediyorsun bana?
Yarrağımı anlat.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize.
Abla, nasıl gerçekten bulacağız ya?
Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize.
Ama iyi oldu, ısınma turu oldu. O kadar yani. Başka bir şey olmadı videoda. Mutfakta bir düzen kuruyorsun. Tam alış.
Üzerine
Şu oyunu hiç oynamadım ha.
Ya bir sus Biraz sus.
Bir dakika. Bir...
Neden? Ya şapkasına. Çıldıracağım ya.
Neden?
Gidelim bence yavaştan ya.
Gidin, gidin.
Şu binayı deneyelim gelin.
Bence buradan gidelim.
Ya nereden? Buradan bence de.
Bence burayı iyi gibi ya.
Buradan gidelim. Buradan bence de.
Bence burayı iyi gibi ya.
Neden?
Sen kendini öyle bir kanıtlayacaksın ki ama anana babana değil. Kendine kanıtlayacaksın, kendine. Önce kendin için başarılı olacaksın. Sonra vatanına, milletine, ailene odaklanacaksın. Sonra 10 sene, 15 sene sonra aynanın karşısına geçip diyeceksin ki işte bu benim. Yapamaz dediler, yaptım diyeceksin. Şimdi siktir git ve çalışmaya başla. Arkaya da burada müziği bir çakacaksın işte, bitti. Çok haklı ya, gerçekten çok haklı.
Kızım benim arabada çekmediğim saçma sapan ne yapıyorsun? Allah Allah, kapat şu videoyu ya.
Oy kurban olurum ya. Çok tatlı.
Neden?
ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب.
Abi sen eskiden çok güzel nah çekerdin kameraya doğru al.
Yani mesela ben şu an düşündüm ya. Sigara mı içsem su mu içsem? Su içmeyi tercih ettim.
Helal lan.
İçtim ya. Evren bölündü.
Ben de bir su içeyim.
Ora yok mu?
Sigara mı getirin lan?
Bu arada var ya, bizim ekip küfürbaz değil. Ben buna katılmıyorum. Hak eden küfür yiyor. Ben kimseye sebepsiz sövmedim şu yaşıma kadar ya. Allah aşkına soruyorum. Bir kişi bana sebepsiz sövdün diyebilir mi chatte ya? Hamza siktir git yarrağımı ya. Amcık.
Neden?
Buralarda patlar geceleri, mahallenin bebeleri, haplar falan o dostlar bir döneme.
Neden?
Yürü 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 yürü. Aa, ne kadar hızlılar.
Suriye parkuru uçarak geçiyor.
Alışmışlar tabii.
Bak şurayı bile deviririm ben. Bende öyle bir nazar vardır bak. Ne kadar güzel yol yapılmış derim bak. Abi şu yolun kalitesine bir bak ya. Böyle bir yol görmedim ben ömrüm boyunca. Aşırı kaliteli bir yol ya falan derim. O yol bile yıkılır bak. Harbi diyorum ben de. Allah Allah. Nazar abi, inanacaksın işte buna, inanacaksın. Buna inanacaksın.
Ya.
Neden?
Baba düzenli olacağım bak. Düzenli olmadan bu iş ilerlemez arkadaşlar.
Abi keşke göbeğini okşarken saçınla oynayabilsem. Abi selam, seni seviyorum, İzmir civarı. Sugar Mama.
Düzenli Mert çok.
Lütfen seni izlerken o gör bu telaşım.
Hiç kimse bizi engelleyemeyecek. Bugün 1,5 saat içinde Only Up'ı bitiriyorum. Bari burada dur orospu çocuğu. Ay Mert! Ne olur? Aa, hayır, hayır. Ananı sikeyim seni. Orospu çocuğu. Ananın amına koyayım ananı. Amına koy orospu çocuğu.
Ne oyundu be?
Yo, ben her zaman söylüyorum zaten, benim yaşıma geldiğiniz zaman umarım benim kadar dinç, enerjik ve hayat dolu olursunuz. Nah olursunuz da neyse.
Ne alırsınız?
Küfür eder misin? Hayır amına koyayım. <laughs> Etmem ya. Ne küfürü?
Çok küfür ediyorsun. Çoluk çocuk var. Çok küfür mü ediyorum ben ya? Ben normal oyun oynarken küfür ediyor muyum sürekli? Ben çok küfür
Sesler bak, mikrofon ne kadar fark ettiriyor.
Aşağını götürmen yan getir.
Abi oğlum niye kapattın Abo.
<laughs> Abo kaşar yer misin? <laughs> Hatırladım bunu ya.
Ne oyundu?
Lan çok rahattım, çete bakıyordum ya.
Kırıldın mısın abi? Buyka. Şimdi şu kol totalde 80 saat sürdü. Totalde 80 saat sürdü. Seni 80 saat sikerim çocuk. Benim canımı sıkma.
Terbiyesiz ayol bu çocuk. Ne bu da terbiyesizleşti ya.
Neden?
Yok ya, gerçek vurdu biri ya. Ben deli değilim arkadaş.
Hala bizim böyle.
Ben deli değilim arkadaş. Yeah.
Ya baba bu motivasyoncuların babaları kimlerdi bir hatırlayın bakayım 5 sene önce. Ha? Oturup da çalışmıyorduk ha. Şş, ne desek falan diye sağdan soldan doğaçlamaydı.
Ben ortaokulda kız bulamadım. Çevrenizdeki iki tane artist yakışıklı piçin gazına gelmeyin. Zorlama. Kitlendiğin noktada sırf konuşmayı uzatabilmek için saçmalamak abi. Emin bulurum. Hep böyle salak salak düşünceler duyuyorum. Geliyor yani bana çünkü mesajlar geliyor. Abi ben onu kaybedersem ne yaparım?
Neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum.
Videonun sesi. Ha işte bak fotoğraf bak. İyi ya. Batucuğum güzel fotoğraflarımı koy ya. Bazıları çok çirkin. <laughs> Elinize sağlık canım benim.